Evet, neredeyse yirmi yıl sonra döndük dolaştık geldik. Oblivion. Skyrim'in babası olur kendisi. Ben o zamanlar çok küçüktüm ama ya. iki bin sekiz, iki bin yedide mi çıktı? iki bin sekizde mi çıktı o? Tam o zaman böyle algılayamıyordum böyle bu oyunun ne kadar detaylı olduğunu falan. Sonradan hep baktım böyle millet çok övmüş, çok süper işte şu bu. Biz hani Skyrim'de iki bin on birde çıkmıştı Skyrim. O zaman anca böyle hani aa oyun nasıl oynanır işte nasıl detaylara bakılır işte nasıl o zaman daha iyi bilgisayar, üniversite zamanları falan aklımız daha fazla basıyor. O yüzden Skyrim fanıydık biz. Abi Oblivion Remastered çıkmışken bir şans vermek lazım. Ama yani unutmayalım ki bir on sekiz on dokuz senelik falan bir oyun. Remastered yapmışlar, görsel olarak güncellemişler, bazı mekanikler güncellenmiş falan filan. Eski fanları öve öve bitirememiş. Bize onlara şapka çıkarmak düşer. Neymiş bu? Using Y Y I, I accept. Hadi bakalım bir başlayalım bakalım. Ne oynasam onu bilemedim ama. I doesn't do magic very much. Paladin oğlum. Two-handed. Start new game. Two-handed iyidir. Let's go.
I was born eighty-seven years ago.
Hmm.
For sixty-five years I've ruled as Tamriel's emperor. But for all these years, I've never been the ruler of my own dreams.
Uriel Septim. E bunun lore'unu falan da biliyorum ben ya. Abi niye bu kadar gereksiz bilgi var benim hakkımda?
I have seen the gates of oblivion, beyond which no waking eye may see.
Ay.
Behold, in darkness a doom sweeps the land.
Bunları bile güncellemişler. Bunlar Daedra'lar. Oblivion zaten bir Plane of Existence'tı Elder Scrolls evreninde.
This is the twenty-seventh of last seed, the year of Akatosh, four thirty-three.
Year of
These are the closing days of the third era
dört yüz üç. Hmm.
and the final hours of my life.
Reis ya. Ya şimdi Skyrim'de neler olduğunu bildiğim için şey diyemiyorum. Daradan, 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 daradan. Güzel remaster gibi duruyor. Grafikler tatlı. I does need gameplay though. Tamam, şehir. Yuvarlak katları pek sevmiyorum şehirlerde.
Yüzüklerin Efendisi'nin bir tane oyunu vardı o hariç. Neydi? Battle for Middle-earth'ın birinci oyunu. Onda Gondor şehri falan böyle işte öyle Humanların, pardon. Gondorların şehri. Biz gene Who are you? Abi bunlar kesin Skyrim Remastered'da çıkartacak Elder Scrolls altıdan önce ya. Imperial. Imperial. Ee, Open Stats. Ama ben biz biz Nord oynayacağız. Ben ne oynayacağımı biliyorum. Benim olayım two-handed olduğu için bizim olayımız Nord. Strength, vur. Endurance, vur. Armorer. Athletics, Blunt. Heavy Armor. Bunlar hepsi artı bak pointler bunlar. Önemli pointler bunlar. Speechcraft. Çok konuşmaya gerek yok. Bu abimizi bir şekillendirelim. Type bir, Type iki. Ay abi şu non-binary olayda. Şöyle çok genç olmasın. Bu kadar da yaşlı olmasın. Yani biraz yaşlandık yani. Böyle iyi. Skin tone. Nord dedim bembeyaz olur abi. Yapacak bir şey yok. Yani bana çok seçenek vermeyeceksiniz abi. Biraz kendime benzetmeye çalışayım diyeceğim ama. Yay kaşları yapalım. Cheeks. Yanaklar. Yanaklar biraz tontiş. Cheekbones. O kadar cheekbone'um var mı benim? Şöyle biraz çıkık olsun mu? İyi iyi. Evet, Çin'e geldik. Çok aşırı bir çıkık bir çenem yok benim. Ya hafif. Hiç benzetemeyeceğim ben. Ben bu, bu tarz sanatsal yeteneklerim benim hiç yok. Hiç benzemiyor ya. Short tall. Biraz uzat. Genellikle sakal olduğu için artık çenemin neye benzediğini hatırlamıyorum. Thin white. Eyes. Gözler. Çok büyük gözlerim var mı? Face. Light heavy. Jabba the Hutt. Misa ko misa. Becha becha. Thin white. Ya, hafif white. Koca kafa X large motor kaskı takıyoruz oğlum. Boşa takmıyoruz bu kaskları. Joe. Aman koyayım kaç tane Joe seçeneği var? Bu neymiş? Gıdı. Sakal koyacağız oraya zaten. Çok önemli değil. Mouth. O kadar büyük dudaklarım yok benim ya ama çok da küçük de değil yani herhalde. İnce ya. Sad happy. Bas happy. Joker gibi dolanırız. Happiness iyidir. Mouth distance şu bu şöyle yapsak. Hiç benzemeyecek eminim ya. Small large. Yani koca ağız olduğum söylentisi dolanıyor bazı civarlarda. Doğru olabilir. Bir şey diyemiyorum. Enteresan. Hiç benzemedi. Nose. İngilizce öğretmeniyiz. Nose. Nose. My be. Short tall. Biraz çok büyük bir burnum yok ama gene fena değil yani. Şöyle.
Şu aşağı doğru birazcık şöyle. Eksi kırk da çok oldu ya. Böyle iyi gibi ha. On neymiş? O S. Kahverengi gözlü Nord. Benim burada en yakın... Ulan ama çok seçenek varmış. Tipe bak. Ana hangisi lan benimki bu? Düz kahverengi var mı? Şu daha yakın galiba benimkine ya. Şöyle de olabilir. Yok. Yok böyle böyle. Böyle iyi. Skin. Eyelids, sockets, makeup. Makeup yok Allah'a şükür. Şimdi geldik hair'e. Şimdi olan hair mi yapalım? Olmasını istediğim hair mi? <laughs> Bu iyi ya. Ha, biraz böyle yansıtıyor gibi hafiften. Bu nedir? Bu birazcık böyle daha cikis. Biraz şu an sa- saçım geldiği için şöyle azıcık uzatalım. Güzel. Facial hair. Facial e, mustache yok mu? O varmış. Ya olması istediğim bu da benim sakallarım böyle düz çıkmıyor. Daha böyle göt kılı gibi çıkıyor affedersiniz ya. Mustache. Şöyle hilal bıyıklı bozkurt bıyığı. E, hair root color. Yok kahverengi. Koyu kahverengi herhalde. Hair tip color koyu kahverengi. Hiç benzemedi ben değil mi abi? Hiç benzemedi. Şu oyunlarda neler denedim ben. Hiç bence sıfır eyebrow color. Bu da kahverengi. Koyu kahverengi. Ha, İyi. Hiç alakası yok. Ama güzel. Overview. Gene iyiyiz ya. O kadar kötü değil. Maybe Dragonborn gibi. Willpower ne işe yarıyor ki? Bunlar yok. Hiç Skyrim, Skyrim dandik de oğlum. Intelligence çok kötü ya. Neyse yapacak bir şey yok. Bu bana hiç benzemedi ya. Ben dedim ama ben hiç benze... Mm-mm. Gene olduğu kadar. Highly talented var. Great Fortitude, Master of Cold. Hiç değil, tam tersi donarım. Are you sure you want to select the race North? Nord? Yes, baby. Tamam. Şurada bir save alalım şimdi. Skyrim'den aklımıza gelen en önemli şey bu. Oyunu beş dakikada bir kayıt alacaksın abi.